Arkadaşlar Fatih Selim yine hasta oldu. Gördünüz mü, benim oğlum yine hasta oldu.
Çok hastayım.
Şimdi benim oğlumun iyileşmesi için böyle hava makinesiyle hava veriyorlar.
Serum. Serum.
Ondan sonra bir de burada bakın serumu var. Burada serum taktılar Fatih Selim'e. Koluna bakar mısınız? Böyle burayı güzelce sardık. Hiç yerinden kıpırdamasın, serum çıkmasın diye. Çünkü geceleyin uyurken Fatih Selim sağa sola böyle hızlıca bir dönüyor. Sonra ne oluyor? Serum hop çıkıyor. Çıkmasın diye burayı böyle çok güzel bir şekilde sardık. Burada da hava makinesinden Fatih Selim'in öksürüğüne iyi gelecek güzel bir hava geliyor. Fatih Selim'in yanına bakın burada ne var? Hemşireyi çağırmak için buton var. Eğer Fatih Selim bu düğmelerden basarsa bir tanesine, hemşireyi çağırma düğmesine basarsa hemen gelip oğluma bakıyor. Ne oldu diyor, bir şey mi oldu diyor, ateşin mi çıktı diyor.
Evet. Şuna basarsan.
Hangisine basınca anneciğim?
Şuna.
Ona basınca mı geliyor?
Evet.
Tamam ama basmıyoruz şu anda, hemşireye ihtiyacımız yok.
Aslında şurada da var.
Evet, orada da var düğme. Bakın şurada da var. Buna da basarsak geliyor. Yani ihtiyaç olduğunda hemen basabiliriz. Burada hava makinamız çalışıyor. Bakın bu ses oradan geliyor. Zır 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 zır. Ay başım şişti. Ne zaman bitecek bunun sesi ya? Bir türlü bitmiyor değil mi anneciğim? Bir de Fatih Selim şu yatağını biraz önce kendine göre ayarlamıştın ya, hani gösterelim. Fatih Selim gece yatarken arkadaşlar ayaklarını böyle kaldırıyor, öyle yatıyor biliyor musunuz? Yatağımız bakın sağa sola hareket edebiliyor. Şimdi bak ayaklarını kaldırıyor Fatih Selim. Yuvarlak yaptı yatağı. Aa, şuraya bakın ne yaptın? Bir de düz yap bakalım. Düz yapabiliyor musun? Hangi tuşa basıyor? Bak şimdi de düzleşmeye başladı. Dümdüz oldu. Yatak aşağı doğru tam iniyor iniyor iniyor. Bayağı indi. Aa, ne güzel oldu Fatih Selim. Çok konforlu bir yatağın varmış biliyor musun? Ben diyorum ki eve de mi alsak acaba böyle bir yatak?
<laughs>
Ha? Eve de alalım mı?
Odada
Alalım, Fatih Selim'in odasına koyalım. Bundan sonra geceleri rahat rahat yatsın.
istediğim kadar oynarım.
Tabii geceleri istediğin gibi kaldırırsın yatağı. Ayakların ağrırsa ayak kısmını kaldırırsın.
Şöyle.
Omzun ağrırsa yukarıya doğru kaldırırsın. Bak şimdi yukarıya doğru kaldırıyor.
Yani şöyle. Yani şöyle şöyle dedim değil mi?
Yükseltiyor. Oturur vaziyete getirecek. Oturur pozisyona getiriyor yatağını arkadaşlar bakın. Bak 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 nasıl kaldırdı şimdi. Süper oldu Fatih Selim.
Ben bunu sohbete kadar giderim.
Baksana. <laughs> Çok güzel oldu bu yatak böyle. Bu şekilde mi yatacaksın bu gece?
Neden?
Bu gece böyle yatmayı düşünüyor musun?
Evet.
Bakayım bitti mi hava? Birazcık kapatalım mı artık? Bitmiş bu Fatih Selim. Dur bunun düğmesini ben kapatayım. Sonra çıkartalım artık. Biraz oğlumla sohbet edelim ya. Özledim ben oğlumu. Fatih Selim.
Ben de kardeşimi, annemi, babamı, abimi,
Yavuz Emre'den sana.
Evet, Yavuz Emre'den sana selam getirdim biliyor musun? Ne diyor? Abim gelsin, abim gelsin diyor. Seni çok özlemiş Yavuz Emre.
Not gönderdi mi?
Not göndermedi, dedi ki abim ne zaman gelecek dedi.
<laughs>
Şunu arkadaşlar işimiz bitince şuraya asıyoruz. Bir dakika, hemen şöyle güvenli bir yere asalım. Çünkü geceliğin tekrar ona hava verecekler. Böyle saati geldiğinde bunu tekrar takacak. Buraya koyuyoruz şimdi. Serumu da devam ediyor. Bakın böyle buradan damlıyor. Pıt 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 su damlıyor.
Oturur.
Böyle bu serumun hepsini Fatih Selim'e verecekler, değil mi?
Oturur vaziyete getirdim.
<laughs> Ah, oturur vaziyete getirmiş. Bakın ne hale getirmiş. Tamamen oturmuş yatak. Aa, oturan yatak gördünüz mü siz hiç hayatınızda? Resmen bir yatak oturuyor burada. <laughs> Fatih Selim'le beraber bir yatak oturuyor. Gördünüz mü? Fatih Selim'in ayaklarını böyle yuvarlak yapmış. Bakar mısınız? <laughs> Çok değişik olmuş. Hava makinesini göstereyim mi size nasıl olduğunu? Fatih Selim'in hava makinesi bakın arkadaşlar burada. Bu makineyle hava veriyoruz. Yatağını şuradan kapatıyor, açıyor. Düğmeleri var aşağı yukarı. Zaten bak şekillerinden de belli oluyor. Bak şu şekli veriyor bu tuşa basınca. Bu dümdüz yapıyor. Bu da hem ayaklarını hem sırtını kaldırıyor. Gördünüz mü? İkisini de hepsini kullanıyor musun? Canın sıkıldıkça değiştiriyorsun herhalde, değil mi anneciğim? Aa, ne yapıyor? Yatak yükseliyor şimdi de. Yükselme ayarı da mı varmış? Aa, yatak yükseldikçe yükseldi, yükseldi. Tavana kadar çıkacak şimdi. Ay, bir şey oldu.
Bir şey olmadı.
Pıt oldu. Bir şey oldu.
Hayır.
Çok fazla yükseltme anneciğim, tamam mı? Bu kadar yeterli bence. Hadi indir biraz aşağıya istersen. Sonra yukarıdan aşağıya inemezsin.
Ne kadar? Yenerim.
Hadi indir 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 yatağı. İndir. Evet, iniyor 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 bakın. Yatak aşağı doğru indi. Arkadaşlar böyle neredeyse tavana kadar gidecek bu yatak.
Bacaklarım ağrıdı.
<laughs> Ağrıdı mı? Ayakları ağrıyınca bak şimdi nasıl yapacak? Ayaklarını kaldırmaya başladı. Ah seni gidi seni. Oyuncak yapmış yatağa ya.
Ya bu arada gerçekten bacağım ağrıdı şu anda.
Oyuncak yapmışsın. Bacakların gerçekten ağrıyor mu?
Evet.
Arkadaşlar Fatih Selim burada çok güzel bakılıyor. Hemşire ablalar onunla ilgileniyor. Getirdikleri yemekleri yiyor. Hiçbirini bırakmıyor. Hepsini yiyor değil mi? Verdikleri ilaçları da içiyor.
Yiyorum.
Yani ben bu ilacı içmem, ben bu ilacı istemem demiyor değil mi?
Demiyorum.
Hiçbir şey demiyor.
Bütün ilaçları içiyorum.
Aferin oğluma. Doktor ne söylediyse benim oğlum onu dinliyor. Doktorun söylediklerini hemen yapıyoruz. O yüzden evimize en kısa zamanda gideceğiz. Kardeşine kavuşacak. Kardeşi de onu bekliyor evde.
2 gün kaldı.
2 gün sonra falan çıkar herhalde değil mi? Çok az kaldı.
2-3 gün.
Arkadaşlar hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Fatih Selim size sevgilerini gönderiyor. Ona böyle moral olsun diye.
Hoşça kalın.
Mesela ne yapalım arkadaşlar? Mesela çocuklar beğeni atarsanız Fatih Selim onlarla moral bulabilir biliyor musunuz?
Kanalımıza abone olursanız da Fatih Selim moral depolar. Hepinize bay bay diyoruz o zaman.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.
Bay bay.